Herkese merhabalar. Yaşam koçu ve NLP uzmanı ben Gülay Coşkun. Bugün Yaşamın İncisi programında merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım.
Peki Gülay Hanım, biyoenerji nedir, kimlere uygulanır, nasıl yapılır?
Biyoenerji hayat enerjisidir. Hepimizde bulunmaktadır. Yaşı yoktur bunun. Bebekten yaşlısına kadar herkese uygulanmaktadır. Çünkü içimizde var olan bir enerjidir zaten bu.
Nefes terapisi nasıl uygulanır?
Öncelikle diyafram nefesi almamız gerekir. Biz normalde günlük hayatımızda nefesimizi doğru almıyoruz. Ya kesik kesik alıyoruz ya da tutuyoruz. Bundan dolayı aslında
İmajinasyon nasıl uygulanır?
İmajinasyon şöyle uygulanır. Aslında şu ana kadar anlattıklarımın totalinde sonuçta imajine etme durumunu gerçekleştirirsek hayalimiz dediğimiz şeye
NLP tekniklerinden bir tanesini örnek verebilir misiniz?
NLP tekniklerinden bir tanesi çapalama yöntemidir. Çapalama olmasını istediğiniz ya da eskiden bulunduğunuz bir yer, çok güzel bir deniz kenarı olabilir, çok güzel yaşadığınız bir an olabilir. Önce gözlerinizi kapatın.
Gülay Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İlk sorumla başlıyorum. Yaşam koçu ne iş yapar?
Yaşam koçu kişinin hayatında hedeflediklerine ulaşması için eşlik eder.
NLP uygulama yöntemi nedir?
NLP'nin açılımı Neuro-Linguistic Programming'tir. Yani sinir hücrelerini, sinir kanallarını bilinçli bir şekilde programlama yöntemidir. İnsanların hayattaki birçok zorluk alanlarında zihnini nasıl programlayacağını göstermektedir.
Peki Gülay Hanım, biyoenerji nedir, kimlere uygulanır, nasıl yapılır?
Biyoenerji hayat enerjisidir. Hepimizde bulunmaktadır. Yaşı yoktur bunun. Bebekten yaşlısına kadar herkese uygulanmaktadır. Çünkü içimizde var olan bir enerjidir zaten bu. Biyoenerji uygulaması da şu şekilde gerçekleştirmektedir. İnsanların çakralarla olan bağlantısında herhangi bir sıkışıklık meydana geldiği zaman dışa vurum olarak hastalık, ruhsal hastalık, fiziksel hastalık olarak yansımasından dolayı muzdarip olmaktadırlar. Biyoenerji uygulayıcısı ise hayattaki, evrendeki bu enerjiyi alarak kanal oluşturur ve kişiye bu enerjiyi yansıtır.
Peki çakraların enerjideki yeri nedir?
Çakralar tepemizden başlayarak 7 tane çakramız bulunmaktadır. Bu çakralar enerjilerin kanallarıdır. Bu çakraların herhangi birinde bir tıkanıklık gerçekleştiğinde orada enerji akışı sağlanmayacaktır. Sağlanmadığı için de zaten sorun çıkacaktır.
Frekans ve titreşimin yaşamımızdaki yeri.
Az önce de söylediğim gibi aslında hepimizin içindeki bu var olan evrensel enerji hepimizi titretmekte. Hepimizin bir titreşim alanı var. Hepimiz 35-40 MHz civarında titreşim ve frekans evrene yayıyoruz. Bu en çok gülde var olmakta ve gülde 320 MHz bulunmakta. Bu anlamda da aslında gül yağının ve gül suyunun da insanda çok yüksek oranda frekansını yükselttiğini söylemek gerekir.
Nefes terapisi nasıl uygulanır?
Öncelikle diyafram nefesi almamız gerekir. Biz normalde günlük hayatımızda nefesimizi doğru almıyoruz. Ya kesik kesik alıyoruz ya da tutuyoruz. Bundan dolayı aslında günlük stres yaşamamızın temel sebeplerinden biri bu. Biz düzgün nefes aldığımızda, yani nefes alma şeklimiz şu şekilde olmalı. Burundan derin bir nefes, karın şişiyor ve boşaltımını sağlıyoruz. Yani 4 birim nefes alıyorsak 8 birimde boşaltmamız gerekiyor. Bu nefes terapisini 3-4 kere arka arkaya uyguladığımız zaman Zihnimizdeki tüm stresli alanlar yok olacak ve zihin parasempatik tarafa geçecek ve sakinleşecektir.
Meditasyon ne işe yarar?
Meditasyon aslında az önce de bahsettiğim gibi bu nefes terapisiyle beraber anda kalma durumuna geçtiğimiz zaman bunu isterseniz yaradanla bağlantınız, isterseniz herhangi bir dinle veya bir çimenlerin üzerine oturup da gözlerinizi kapatıp kuş seslerinizi dinleyerek de kendinizi dinleme alanınız, özel bir anınız meditasyon dediğimiz yer ve burada zihninizde tüm kötü düşüncelerden uzaklaşıp sakinleşiyorsunuz ve yapacaklarınıza odaklanıyorsunuz.
Peki Gülay Hanım, insanlar neden koçluk almalı?
Çünkü günlük hayatın içinde hepimizin aile ilişkilerinde, iş ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde birçok sorunlar yaşıyoruz. Bazen kendimizle bile sorun yaşıyoruz. Aslında kendi içimizde çözemediğimiz birçok sorunun cevabını arıyoruz. Koçluk bu anlamda size danışan olarak doğru soruları sorarak aslında kendi bulamadığınız cevaplarınızı içinizden çıkararak sizin bulmanızı sağlayacak. Aslında koçluktaki temel amaç yine sizin kendinize kendi verdiğiniz cevaplardır. Bunların doğrultusunda da zaten siz istikametinizi belli edeceksiniz.
NLP tekniklerinden bir tanesini örnek verebilir misiniz?
NLP tekniklerinden bir tanesi çapalama yöntemidir. Çapalama olmasını istediğiniz ya da eskiden bulunduğunuz bir yer, çok güzel bir deniz kenarı olabilir, çok güzel yaşadığınız bir an olabilir. Önce gözlerinizi kapatıp bu ana gidiyorsunuz. Bu anda yoğunlaşıyorsunuz. En yüksek duygu noktasına geldiğiniz zaman kendinize bir el sıkma olabilir bu, elinizin bir yerini acıtma şeklinde olabilir. Bu noktada birkaç dakika bası uygulayarak en yüksek duygu yoğunluğunda bunu yapıyorsunuz. Sonrasında bırakıyorsunuz ve oradaki yaşadığınız andan yavaş yavaş normal hayata döndükten sonra günlük zihinsel negatif olan başka şeyler de düşünebilirsiniz. Kendinizi check etmek için tekrar bunu yapıyorsunuz. Eski duygu ve düşünceye dönmek için elinizi bastırma noktasına bastırdığınızda tekrar o duyguya geri döneceksinizdir. Bu bazen bir kere de olmayabiliyor. Bunu tekrarlamanız gerekiyor. Bunun adı çapalama yöntemi.
Gülay Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı? İmajinasyon nasıl uygulanır?
İmajinasyon şöyle uygulanır. Aslında şu ana kadar anlattıklarımın totalinde sonuçta imajine etme durumunu gerçekleştirirsek hayalimiz dediğimiz şeye çok da güzel ulaşırız. Nasıl ulaşırız? Nefesimizi az önce söylediğimiz gibi 4 birim alacağız, 8 birim boşaltacağız. Tekrarlıyorum. Bunu 4-5 kere tekrarladıktan sonra zihnimizi sakinleştireceğiz ve susturacağız. Dolayısıyla günlük hayattan hiçbir şey düşünmüyor olacağız. Ve biz bu sefer hayatta hayal diye nitelendirdiğimiz aslında hayal olmayan şeyleri çekmeye başlayacağız. Yani gözlerimizi kapatacağız nefesten sonra ve yapmak istediğimiz o güzel şeyleri düşüneceğiz. Onların olmuş olduğunu mış gibi yapıp o hissiyatı, o sevinci, o duyguyu içimizde yaşayacağız. Dolayısıyla biz bu titreşimi yaydıktan sonra aslında evren bize bunu sunacaktır. Programın sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Bundan sonrasında profesyonel hesabım olan Gülay Coaching'den bana ulaşıp hem sorularınızı sorabilirsiniz hem danışmanlık alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Bay bay.